Bazı yerlerde kusurumuz varsa affola.
Ay lütfen yani. Ne demek yani?
He.
Olur mu öyle şey?
Bazı yerlerde var.
Hayır hayır. Çok her şey mükemmeldi. Çok güzeldi.
Oldu. Sağ olun.
Mehmet abicim. Kıbrıs Gazisi.
Ee, bizim bir e, birinci hareketlerimiz anıları vardı.
Evet Ali abicim.
Birinci harekette biz e, hava indirme tugayı Kıbrıs gazisi, gazilerinden paraşütçü komando Gazi Ali, Ali Erdem.
Evet. Ali Erdem.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği Başkan Yardımcısı.
Evet, Beylikli Köyü'nün gazisi Ali abimiz.
Evet. Şimdi sorabilirsiniz e, anılarını, konuşmalarını. Birinci harekette paraşütçü komando.
Evet, paraşütçü komando.
Askerliğimi Dağ Komando Okulu Eğirdir'de dört ay eğitim gördüm. Ondan sonra Kayseri'ye hava indirmede üç dört ay orada paraşüt eğitim gördüm. Ondan sonra Kıbrıs'a gittik.
Evet.
Oraya paraşütle yirmi Temmuz sabahı saat altı civarlarında indik.
Bir benim başım çekiyor. Bir benim elim.
Giderken mütü mütü mütüler geldi, dua etti, şey düzen aldı. Bizi uğurladılar, biz oraya atladık. Oradan harekete geçtik. Savunmaya geçtik yani. Oralardan başka soracağınız bir şeyler varsa söyleyelim.
Beslenme, sağlık gibi olanaklar nasıldı?
Beslenme vardı. Sıkıntı da çektik. Kavun, karpuz.
Peki Ali abicim, şimdi oradan aşağıya indin. Yani e, o bölgedeki Rumlar böyle silahlanmış. Beş Parmak Dağları'na mı indiniz siz?
Evet evet, beş bardak alanı.
Beş Parmak Dağları'na indiniz.
Evet.
Şimdi orada nasıldı düşmanın durumu? Ee,
Düşmanın durumu indiğimiz bir gün pek anlamadılar işi.
he.
Sabahın erken saatinde indiğimiz için bir indik, yerleştikten sonra uyanma durdu. Tatil bir gündün anladığıma göre.
Yani biz ani baskını gerçekleştirdik yani.
Ani baskını gerçekleştirdik.
Ani bir baskında.
Hiç habersiz bu baskın oldu yani. Ona haberli olsaydı biz havada indirik inerken tararlardı.
Evet. Kaç gün içerisinde ne kadar bir alanı kontrol altına aldınız?
üç dört gün içinde bayağı bir alanı kontrol altına aldık.
Hemen hemen yani şöyle bir kabaca düşündüğümüz zaman hemen hemen Manisa kadar bir alanı hemen hemen.
Evet, evet, evet. Ercan Havaalanı sardık. Oteli sardık. Larnaka Oteli'ni. Lefkoşa'nın.
Evet.
Peki kaç gün kaldınız orada? Yani Kıbrıs'taki muharip durumda. Ne kadar kaldınız orada?
yüz yirmi gün kaldım ben.
yüz yirmi gün bizzat savaşın içerisinde.
Evet. Yok, üç dört günde geçti. Normale döndü. İkinci hareket başladı. Bizi genelde geri çekiyorlardı yani. Önce atıyorlar.
Yani siz, siz bir anlamda komando olarak gidiyoruz, o bölgeyi ele geçiriyoruz, arkanızdan piyadelere bırakıyoruz.
Evet. Evet. On, piyadeler bırakıyoruz.
Eski akıncıların karşılığında.
Bizi geri bir birliğe alıyorlar. Herhangi bir şeyde hazır vaziyette beklediler yani.
Evet. Yani ordunun asıl vurucu gücü oluyor arkadaşlar.
Yaşanmış olan katliamlara hiç şahit oldunuz mu? Kıbrıs'ta altmış üç yıllarında özellikle yaşanan katliamlar var. Ve ondan sonra da yaşanan
yetmiş dörttü.
yetmiş dörtte.
yine katliamlar devam etti. EOKacıların vesaire. Dolayısıyla sizin olduğunuz dönemlerde de girdiğiniz Türk köylerinde daha önceden yaşanmış olan e, ve şehit edilmiş olan insanlarımızla rastladınız mı? Topluca şehit edilmiş olan gördünüz mü?
Rastladık. Rastladık.
Evet, bunları insanımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin unutmaması gerekir, unutturmamak gerekir.
Esir. Evet.
Ve yine bu milletin, bu devletin en zayıf anında tekrar bunları yaşayabileceğini tekrar tekrar anlatmak gerekir gençliğimize.
Evet. Şimdi biz taarruza geçtiğimiz zaman onlar kaçarken bizim beraber yaşamışlar. Bizimkiler biraz garip olduğu için onlarla beraber yaşamışlar. Geçerken bütün katliamları yapmışlar yani. Gittiğimiz yerlerde çok acımasız katliamlar vardı yani. E biz de buna karşılık esir aldığımızı